Oy oy. Abi niye ölmedi? Ölümsüz değilseniz ölmeniz lazım. Bugün tüm önyargılarınızı kenara bırakın. Lütfen bu videoyu sonuna kadar izleyin ve gerçekten adaletli yorumlar bırakın. Blood Strike mı oynamaya değer, Warzone Mobile mi oynamaya değer? Bunu kıyaslayacağız. Bir süredir videolarda ikisini de oynuyorum ve ortalama ben görüşlerinize hakimim. Ama bu videoyu izlerken tüm görüşlerinizi unutmanızı ve kendinizi videoya vermenizi istiyorum. Beğenip abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Videonun sonunda da hangisi oynanmaya değer bunu değerlendireceğiz. Önceliği Blood Strike'a veriyorum çünkü birçok kişi Warzone Mobile Lite diye zaten çok fazla dalga geçti. Lobisine baktığımız zaman dostlar, şahsen klasik bir lobi tasarımının olduğunu söylemem gerekiyor. Kafa karıştırıcı mı derseniz hayır, bence kafa karıştırıcı değil. Ortada karakterimiz var, gayet tatlı duruyor. Takım arkadaşınız varsa sağa sola onlar yerleşiyor ve sol üstte de etkinlikler, dükkan mükkan. Bence gayet sade. Kahraman tasarımları tabii ki Warzone Mobile'den biraz farklı. Warzone Mobile'de bu tarz kahraman olayı pek yok dostlar. Solo oynayacağım için Emma ile gidebilirim çünkü Emma kendine can falan basabiliyor. Bu oyunun bence şu an için en büyük sıkıntılarından biri grafiklerini bence kötü değil. Yani grafiklerine kötü diyenler, yani mobilden oyun oynuyorsun abi. Gayet grafikler mobile göre yeterli bence. altmış F P S olması. Yani acilen doksan veya yüz yirmi seçeneğinin gelmesi lazım. iPad Pro M ikide bu tarz bir rekabetçi oyunu altmış oynamak benim hoşuma gitmiyor şahsen. Şimdiden videoyu beğenmeyi unutmayın dostlar. Bu benim için çok önemli. Kötü mü atladım bilmiyorum ama iyiydi ya. Of be. P doksan bulunca gelen mutluluk ya. P doksan bence şu an metanın en iyi silahı ya. Sekme desen yok. Birazcık hasarı düşük. Onu da abi bir şekilde gidereceğiz artık. Adam var.
Eyvallah paşam.
Oy oy. Her iki oyunda da Warzone Mobile sözde botsuz çıkacaktı. Warzone Mobile'de de biliyorsunuz ki bot var. Oranını bilemem. Ama Blood Strike'da Gold'da Plat'tan sonra çok az bot. Ya konuşacağım diye ölüyorduk be. Konuşacağım diye ölüyorduk be. Bir adam daha var arkamda, bir dakika. Adam var. Elinde pompalı vardı. Hiç edebilirdi beni. Ben bir şuradan çatıya yükseleyim ya. Bak benim karakterimin skill'i, yani Striker'ımın skill'i dostlar, bana ve takım arkadaşlarıma cam basıyor. Abi buradan geliyordu ayak sesi. Heh. Bir başkası, bir başkası bana sıkıyor. Aşağıda adamlar çatışıyor ama birisi bana kurşun sıktı. Mermi manyağı yapacağım oğlum.
Mermi manyağı yapacağım oğlum.
Evet dostlar, siz böyle aim almayın, tamam mı? Böyle aim alırsanız yanlış anlamayın ama içinizden geçerler. Şu U R B'yi kullanmayın abi. U R B dünyanın en kötü silahı. Acilen düzeltmeleri lazım ya.
Double kill.
Oy, kalkanımı yedi, ölüyordum. Abi benim seri buradan bir tık uzaklaşmam lazım. Sesi duyan buraya geliyor. Kag altıyı geçsem mi ki? Yok. Bu oyunun silah seslerinin de revize olmasını isterim dostlar ben. Bir tık silah sesleri de sıkıntı. Ufak bir tavsiye vermem gerekirse haddime mi bilmiyorum. Tabii ki bu oyunun profesyoneli değilim ama bence Blood Strike'da önceliğiniz agalar kalkanınızı en azından mor seviyeye hızlı çıkartmak olsun. Çünkü kalkan Warzone Mobile'de olduğu gibi Blood Strike'da da çok önemli. Yani sonuçta birçoğunuz P U B G Mobile oynamışsınızdır, C O D Mobile'de oynamışsınızdır. E şimdi de Warzone Mobile ile Blood Strike'ın e, rekabeti söz konusu. Yani galip kimileriniz için belli olabilir ama bir ön yargısız izleyin abi. Yani ben şeffafım. Gerçekten şeffafım. Hiçbir tarafı tutmuyorum. Her iki oyunu da zevkle oynuyorum. Şuradan çıkınca Oy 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 oy.
Taking fire!
Gel.
Enemy hit. Target eliminated.
Bu bot olabilir. Bakın bu bot olabilir. Adam var. Bir dakika gençler. Şu skillimizi basalım. Gördüm. Gördüm onu.
Enemy hit.
Ay ay ay.
Squad wiped out.
Bu, bu da bot. Yüksek ihtimal bu da bot. Bilmiyorum yani o kadar kötü oynayamaz diye tahmin ediyorum. O da bot gibime geldi. Yani gerçek oyuncuyla da karşılaştık, botla da karşılaştık. Gerçek oyuncular olabilir. Neyse şunu bir çalalım. Custom P doksan gördüm orada ama. Oğlum burada sanki bir kişi daha sıkıyordu. Aslında gerçek oyuncularla daha sık karşılaşmak istiyorsanız takımlı girmenizi tavsiye ederim. Kag altı mıydı o? Bir dakika. <laughs> Kag altı custom iyidir. Yani güzel. Kag'la devam edelim abi artık. Ne diyordum? Gerçek oyuncularla girmek istiyorsanız dörtlü yani takımlı girmenizi tavsiye ederim. Solo'da çok daha fazla bot karşınıza geliyor. Hani ben takımla konsantre oynayamadığım zaman bilmiyorum çok hoşuma gitmiyor. O yüzden mecbur solo girdim. Amaç dinamikleri göstermek size. Ama Warzone Mobile'de çok daha az bot var. Yani net bir şekilde onu da zaten göreceksiniz. Evet. Bir çatışmanın ortasına doğru gidiyoruz. Yeteneğimizi basalım. Gördüm.
Enemy hit.
Lan sen buna ne taktın? Bu, bu böyle sekme olabilir mi? Midem bulandı.
Ananı sikeyim, kusacağım şimdi.
İnsan biraz loadout'unu düzeltir ya.
Taking hits.
Dur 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 dur. Bot değil, bot değil.
Squad wiped out.
Nice, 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 nice bebeğim su. Özellikle dediğim gibi takımlı girmeye çalışın. Tabii ki cross platform girerseniz, cross platform girerseniz de bot sayısı çok az geliyor. Çünkü bilgisayardakilerle oynuyorsunuz. Yani jiroskop falan oynuyorsanız, aim assist'iniz de açıksa dostlar, bilgisayardakilerle de girebilirsiniz ya.
Enemy hit.
Godlike.
Bu bot gibiydi, bilmiyorum. Yani çok az hasar verdi. Belki de ben hasar vermesine izin vermedim. Şu kaga adam o kadar kötü yapmış ki tekrardan beyaz orijine döndüm. Kaç kill aldık? on bir kill aldık. Bunun dört beş tanesi garanti bottu dostlar. Şimdi gelin bir de Warzone Mobile'de eğlenceli bir maç atalım. Evet, geldik Warzone Mobile'in lobisine. Warzone Mobile'in lobisi de bana çok karışık gelmiyor. Yani sağ tarafta birkaç etkinlik bildirisi, sol tarafta da yine mağaza, loadout ekranı gibi gibi. İkisinin de bence lobi ekranı gayet yeterli ama böyle gözüme hitap eden benim Warzone Mobile. Yalan söylemeyeceğim. Birazcık çözünürlük kötü gibi duruyor ama Blood Strike'ı en yüksek altmış F P S ayarda oynuyordum dostlar. Warzone Mobile'i de yüksek ve yüz yirmi F P S'de oynayacağım. Henüz şu an lobisinde gibi düşünebilirsiniz. kırk sekiz saniye sonra falan başlayacak. Şu blurluğu görüyorsunuz değil mi? Maalesef Warzone Mobile'in şu an en büyük sorunlarından biri bu çözünürlük problemi ve birçok cihaza henüz tam optimize bir şekilde eklenmemesi dostlar. Ama yani bazılarınız da yorumlarda görüyorum, gerçekten P U B G Mobile'i bile on F P S oynadığınız telefonlarda Warzone Mobile kaldırmıyor diye yani bana mesaj atıyorsunuz Instagram'dan falan, yapmayın aga. Yani sen P U B G Mobile oynayamıyorsun ki zaten, Warzone nasıl oynayacaksın? Biraz mantık kur. Neyse, böyle yakın çözünürlüklerde sıkıntı yok da uzağa baktığınız zaman gerçekten çözünürlük Warzone Mobile'de hala tırt. Ama ben yüz yirmi F P S ve yüksek ayarlarda oynadığım için o kadar şöyle tablette gözümün önünde tuttuğum için bilmiyorum yani çok etki etmiyor. Evet, atlayış lideri olarak beni seçmişler. Ne alaka babuş? Ben rastgele atlarım genelde. İlk başta böyle sakin yerlere atlamayı severim ki biraz loot toplayayım. Yani dört beş tane de adam vurursak en azından oyunu size net bir şekilde göstermiş olurum. Yürüyüş animasyonlarını falan değerlendirelim mi bilmiyorum ama Blood Strike'da bununla ilgili konuştuk mu tam olarak emin değilim. Yani bana soracak olursanız şu silah tutuş ve yürüyüş animasyonları Warzone Mobile'de çok daha gerçekçi gibi geliyor bana. Ama tabii ki bu birazcık da zevk meselesi gibi. Adam var, bir dakika, adam girdi binaya. Şurada gördüm onu. Nice, birini indirdik ama dediğim gibi çevrem adam kaynıyor. Buradan gelecek biri. Altımda adam var ya. Demin oyunun silah atışını da gördük agalar. Yani burada ne diyebilirim bilmiyorum ama şu makinalıyı alalım, ne olur ne olmaz. Bence... Bence Warzone Mobile'in silah atış hissiyatı ve silahlarının sesleri çok daha iyi abi. Kim ne derse desin bu konuda kesinlikle e, taviz veremem. Yani bu bariz bir şekilde aslında ortada. Hani Blood Strike'ı beğenenler tabii ki olacaktır. Ama şöyle olayı bir detaylıca incelediğimiz zaman bence çok açık Warzone Mobile'in daha iyi oldu. Blood Strike'ın iyi olduğu yönleri de tabii ki konuşacağız. Oo, çevremde çok adam var. Şu binanın içerisine girdi biri.
Onu temizleyemedim. Onun takım arkadaşı varsa benim içimden geçebilir. Aa, birisi U V bastı, yine yerimi görüyor. Bak. Evet, çok güzel. O bombayla gider diye tahmin ediyorum. Ölümsüz değilseniz ölmeniz lazım. Çözünürlük kalitesi böyle adama bakarken e, bir şey yapıyor yani, böyle etkiliyor. Hala bir şeyleri net göremeyecekmişim gibi hissediyorum. Bilmiyorum. Nedenini bilmiyorum. Belki de gerçekten çözünürlük kalitesiyle ilgili hala çözülmesi gereken ciddi problemler olduğundandır. Ama adam vurunca da çok daha iyi hissettiriyor kendimi. Yani böyle adamı gerçekten kurşun sıkmışım, öldürmüşüm gibi geliyor. Blood Strike'da bazı silahların harbiden mide bulandırıcı bir şeyi var. Sekmesi var. M dördü varmış full. M dördü çekelim. Şu sağımdan geleni vurabilirsem güzel olur. Bu adama sıktığımda öldürmem gerekiyordu. Hata yaptım. Bir adam daha gelecek buraya. Adam çıktı, adam çıktı. Bak. Bu adam demikten beri... Ya ben niye bunu öldüremedim? Bu adam demikten beri altımda gezen adam. Ha, şimdi çıkalım abi. Böyle salak gibi paraşüt açmayı da unutmayın. Ya Warzone Mobile'in aksiyonu bana çok daha iyi geldi abi ya. Belki Blood Strike'da çok daha fazla botla uğraştığımızdan, hani takımlı girsek Blood Strike'da çok daha iyi olabilirdi ama ben en ikisinde de eğleniyorum. Sadece Warzone Mobile'in böyle çatışmaları, çatışma aksiyonu, o silahın sesi beni daha da gaza getiriyor abi. Keşke hani herkes deneyimleyebilse de ne demek istediğimi az çok anlasanız. Şimdi şuradan adam geliyordu yolun ortasında. Ama tabii ki onu vurmak çok. İyi, yine zırhını kırdım. Nice, nice. yüz elli D P asist verdi. Adam araba geliyor. Ananı s**eyim, adam ezdi lan beni. A**duğum ya. Adam ezdi beni ya. Geri dönme, geri dönme. Abi niye ölmedi? Bak ben çok iyi savaştım. Ben çok iyi savaştım. Aynı bir bordo bereli gibiydim lan.
Binbaşı Özçelik.
O adamda ping vardı galiba. Beni canlandırabilir misiniz? Abi adam sayısı çok az kaldığı için takım sayısı maalesef onlar beni canlandırmadığı sürece tekrardan canlanamayacağım dostlar. Ama çok eğlenceli maçtı. Bir dakika bakalım ne yapacaklar. O adamlardan ikisini daha düşürebilseydim veya kalkanım olsaydı ben o çatışmadan sağ çıkardım. Çok net sağ çıkardım. Hadi lan. Hadi, hadi koçum, hadi koçum.
Abi kurşun değmedi. Diğer silaha geç. Diğer silaha geç. Diğer silaha geç. Kesin sağda pusuyor. Daha daha sağda sağda, hadi vur onu, vur onu, vur onu. Lan vur onu, niye? Bu adam gerizekalı ya. Oğlum iki kişi var karşısında, birini de sıkmıyor ya. Lan vursana şunları. Hayda. Adam bak gördü, karşıdakiler de bunu gördü. Bu adam gamepad'le falan mı oynuyor ya? Bu adam yani nasıl buraya kadar hayatta kaldı ya? Al işte. Bak biz bu maçta çok rahat win olurduk şu geri zekalı düzgün oynasaydı. Sakin. Sakin.
Oğlum sakin ol lan.
İlk olarak maçın stresini üzerimizden atalım. Güzel şeyler düşünelim. Blood Strike oynadığımızda ne gördük dostlar? Daha iyi bir optimizasyon, mobile daha uygun grafikler ve neredeyse sorunsuz bir oynanış dinamiği. Ama bot sayısı anlamında takımlı her ne kadar daha iyi olsa da ben solo oynamak zorundaydım. Çünkü Blood Strike'ın takımlısında herkes sürekli olarak daha fazla dirilebildiği için konsantre olamam ve konuşamazdım. Size oyunu anlatamazdım. Merak etmeyin, Gold'dan ve Plat'tan sonra takımlı oynamaya devam eder veya cross platform oynarsanız Blood Strike'da da karşınıza bot gelmeyecek dostlar. Ve net bir şekilde söylemem gerekiyor. Blood Strike'la Warzone Mobile'in lobileri arasında yani iyilik farkı yok. İkisi de kendince güzel lobi tasarımlarına sahip ama Blood Strike'ın silah sesi ve silah hissiyatı kesinlikle vasat. Yani daha gerçekçi ve o sekme payları birazcık daha e, göze hitap ediyor olabilirdi. Yani böyle sıkınca tak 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 tak, yani bazen ibreyi takip edemiyorsun ama günün sonunda Blood Strike'daki silah sesi ve silah hissiyatı yetersiz. Warzone Mobile tarafında ise aksiyon çok canlı kalıyor dostlar. Ortamın verdiği hissiyat mı, arka plandaki müzik mi, sürekli olarak böyle bir gelen uyarı sesi, U V sesi mi, bunlardan kaynaklı mı bilmiyorum ama silahın verdiği hissiyat ve o aksiyonda her attığınız kurşun sizde böyle bir ekstra heyecan yaratıyor. Ve öldükten sonra yeniden dirilme olayında hapishanede bir ve bir atma mantığı bence çok güzel. Yani insana gerçekten o ikinci şansın değerini anlatır cinsten bir olay. Kesinlikle dinamikler anlamında, animasyonel anlamda Warzone Mobile Blood Strike'ın çok daha üstünde dostlar. Keşke hepiniz oynasanız, keşke hepiniz deneyimleyebilseniz ama ne demek istediğimi e, anlasanız keşke. Siz kendi görüşlerinizi yorumlara yazın. Şeffaf olduğuma yemin edebilirim dostlar. Kesinlikle hiçbir sponsorluğun zaten değiller. <laughs> Keşke sponsor olsalar da para verseler.
Bana para ver, bana para ver.
Neyse agalar, görüşlerinizi yorumlara bekliyorum. Bu tarz videoların daha sık gelmesi için beğenmeyi, abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.